Herhangi bir sıkıntı olmaz daha herhalde, değil mi? Önlemini almışlar hani patlama anlamında diyor. Herhangi bir sıkıntı olmaz daha herhalde, değil mi? Önlemini almışlar hani patlama anlamında diyorum yani.
Çay ocağını açtığımda tırın İzmit istikametinden Bursa istikametine geldiğini gördüm. Ve o anda sol şeride yanaşıp bir anda fren yapıp karşı şeride geçme sebebiyle 150 metrekare alan kadar sürüklenme meydana geldi. Ve o korkuyla, o panikle 112'yi aradım. Ve o aradan uzaklaştım. Uzaklaştıktan sonra durulduğu zaman araç trafik kazasının hemen şoförü çıkarmaya müdahale ettik. 4 tane araç hasarlı. Üst geçite zarar geldi. Onun dışında şoförün durumu iyi. Burnu dahil kanamamış üzere olarak ambulansla hastaneye sevk edildi. Çok şükür mal kaybı oldu, can kaybı olmadı. Aracın çekicisi tekrar duramayarak sağ tarafa merdivene devrilmiş olarak bulundu. Onun dışında dediğim gibi şoförü de içerisinden çıkardık, ambulansa bindirdik, gönderdik. Tırın o şekilde karşı şeride gelme sebebiyle ben panikleyip içeriye kaçtım ve patlayacağını düşündüm. O korkuyla ama kendime de bir özgüven sahibiyle dışarıya çıkıp araçtan adamı çıkardık. Polis ekipleri patlamaya karşı önlem aldı. İki binayı da boşalttı. Şu an hiç kimsenin bir zarar görmeyeceği şekilde her şey ayarlandı.
Bir ortada.